Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Egemen. Bugün sizlerle birlikte 185 taşımız var. Evet, gördüğünüz gibi. Bugün ne alacağız dersiniz? Serseri Mortis alacağız arkadaşlar. Brawl Pass almayacağım. Brawl Pass'te zaten karakter çıkmayınca üzülürüm. O yüzden direkt Serseri Mortis'imi <laughs> alıyorum. Arkadaşlar hayalimin kostümüydü. Basıyorum. Basıyorum. Ya da yarın <laughs> Tamam basıyorum hadi, aldım. Evet geldi Serseri Mortis. Hemen fotoğrafını çekeceğim. Tamam çektik arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bakalım nasıl olacak kostümümüz. Arkadaşlar Serseri Mortis karşınızda. Arkadaşlar çok heyecanlandım. Bir dakika arkadaşlar. Cidden aşırı çok heyecanlandım. Biraz da ses gelecek, kusura bakmayın. O şey. Uf! Uf, çok güzel. Sonunda alabildim şunu. Lan dur, ayın dondu ya. Neyse boş ver ya. Evet, Serseri Mortis. Alır mısın? Güzel kostüm arkadaşlar. Hakkını vermek gerekir. Arkadaşlar şuna bakın ya. Ne güzel kostüm. 36 elmasım kalmış. 36 elmas harcasak mı? Neyse şunu atalım takımdan. Arkadaşlar 36 elmasla bir şey yapılır mı? Bir tane büyük kutu açılır ama. Neyse en azından altın geldi. Altınımı biriktiriyorum. Neyse. Arkadaşlar hadi gelin bunu bir de savaş topunda deneyelim. Arkadaşlar mükemmel kostüm yani. 10 üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Mecha Crow'dan sonra, hatta Mecha Crow'dan önce de olabilir arkadaşlar. En sevdiğim kostüm bu ya. Al. Yanlışlıkla aksesuara bassaydım giderdim. Ay ay ay. Aa, dur dur öleceğim. Tamam öldüm. Arkadaşlar sadece bir tur oynayacağım. Yani bu turdan sonra videoyu kapatacağım. Sadece size Serseri Mortis aldığımı göstermek istiyordum. Oyun donuyor arada, kusura bakmayın. Ya oğlum salak mısınız? Kaleye tutsanıza. Ya oyun dondu, yedik yine.
Neyse. Kızın kızın birbirlerinize. Sanki bir şey olacaktı. Ben de kızıyorum ama olsun. Yine de ay. Tamam. Tamam tamam tamam. Ulti doldurmaya zaten bir tane kalmış. Arkadaşlar bir de şöyle videolar atmaya karar veriyorum. Artık şey yapacağım arkadaşlar. Mortis'le hesaplaşmaya gireceğim. Tek hesaplaşmaya gireceğim. Orada şey yapacağım arkadaşlar. Mortis'le adamlardan kaçacağız. Part 1 part 2 diye gidecek bunlar. Şimdi şunları bilimiz yok mu arkadaşlar? Uf, güzel. Güzel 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 güzel. Hop. Allah. Ölsek de yine de birazcık taşıdık takımı. Hadi. Arkadaşlar ya vallahi hayatımda gördüğüm en güzel skinlerde. Abi ulti <clears throat> ya. <laughs> Ultiyi topla harcadım. Ve yedik. Arkadaşlar biraz noob gibi oynadık, kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar. Video sevmişsinizdir umarım. Serseri Mortis kraldır. Neyse öbürkü videoma gidene kadar görüşürüz diyorum. Ve videolarımı izleyip like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi akşamlar.